Altın fiyatlarında özellikle son dönemlerde ciddi bir artış yaşandı. Peki bu yükseliş bu şekilde devam edecek mi? Altın yatırımcıların talebi ne yönde değişti? Murat Malik'le konuşuyoruz. Murat Bey, özellikle son dönemlerde altın fiyatlarındaki yükselişi görüyoruz. Peki bu yükseliş bu şekilde devam eder mi?
Evet, edeceğini öngörüyoruz. Çünkü arzın az, talebin çok olduğu bir yerde fiyatlar her zaman yükselir. Bu altına da böyle. Altın ithalatını özellikle Merkez Bankası son aylarda bayağı bir kısıtladı. O da altın fiyatlarının yükselişi önemli bir etken. Ve günümüzdeki ekonomik koşullarda tüm fiyatların bu kadar yükselmesi insanların güvenli liman olarak altına yönelmesine özellikle ön ayak oluyor.
Peki Murat Bey, altın fiyatlarındaki bu yükseliş altın yatırımcılarının taleplerini nasıl değiştirdi?
Altın en değerli emtia olduğu için insanlar gerek Türkiye'de gerek başka yerlerde dünyada her zaman altına yatırım yaptılar ve yatırım yapmaya devam edecekler. Altın her zaman yatırım anlamında bir numaradır.
Son dönemde yatırımcılar her bütçeye uygun olması ve altın yatırımını daha erişilebilir kılması açısından kesme altına yöneliyor.
Altın yatırımında özellikle son aylarda gramlık altınların haricinde bir de kesme altınlar ön plana çıktı. Çünkü gramlık altınlar 1 gram, 2,5 gram, 5 gram ve katmanlar olarak geçiyor. Ancak kesme altında özellikle kapalı çarşıda gittiğinizde bütçenize göre ister 1000 liralık ister 10.000 liralık bütçe neye el veriyorsa ona göre altını kestirip yanınıza götürebilirsiniz ve istediğiniz zaman da bunu direkt nakde çevirebilirsiniz. Bunun en büyük avantajı bu.
Peki altın fiyatlarındaki bu artış altın ihracatını nasıl etkiledi?
Mücevher ihracatçıları olarak bizler altını en saf haliyle alıyoruz. Bunu işliyoruz ve tekrar işlenmiş altın olarak yurt dışına satıyor, ihraç ediyoruz. Dolayısıyla aldığımız saf altının da bize bir maliyeti var. Bizim bu konuda belli bir müşteri portföyümüz var. Belli bir alan oluşturduk kendimize. Ancak tabii ki her sektörde olduğu gibi bizim de maliyetlerimiz son yıllarda özellikle son bir senede 3 kat artmış vaziyette.
Peki Murat Bey, en önemli konu şu: altına yatırım yapmak isteyenler neye dikkat etmeli?
Herkes kendi bütçesine göre gerek minik gramlık külçeler, gerek kesme altın şeklinde kendi bildiği, tanıdığı kuyumcular altın alıp evinde ya da bildiği bir yerde saklayıp çok acil bir durum yoksa bunu vakti zamanında çıkacağı şekilde muhafaza edebilir. Şu anda revaçta olan kesme altın şeklinde. Tabii bunun da gene merkezi kapalı çarşı. Herkesin bu konuda bir kapalı çarşıya gelmesi gerekiyor.